Asrımızın hastalıklarından bir tanesi de ahirete iman, ahirete inanç noktasında zayıflık. Bu çok önemli. Allah'a imandan sonra ahirete iman ve hesap duygusunun Müslümanın kafasında, bilincinde oluşması gereken bir durumdur. Çünkü ahiret inancında sorun varsa bir kişinin imanı tehlikeye binme durumu da var demektir. Çünkü imanın alametlerinden bir tanesidir bu. İkinci sura üfürüldükten sonra tekrar bütün mahlukat dirilecektir. İnancımız ve imanımız budur. Cenab-ı Allah'ın izniyle dirilecektir. Bedenler dirilmeden önce Cenab-ı Allah ruhlara emir veriyor. Herkes kendi bedenine gitmesi için. Ondan önce ruhlar arının kovanından dışarıya çıktıkları gibi böyle çıkacaklar, gökle sema arasında yerlerini alacaklar. Daha sonra Cenab-ı Allah emrediyor, buyuruyor. Diyor ki İzzetim ve celalım hakkı için her bir ruh kendi bedenine girsin diyor. Bütün ruhlar bedenlere giriyor o anda. Bu nasıl oluyor? Bir insan nasıl bir yılanın ısırmasını düşün, zehir vücuta nasıl tarayıp çıkıyor? O şekilde bütün ruhlar bedenlere aynı anda giriyor. Gökle sema arasındaki bekleyen ruhlar tabii ilk Allah'ın emriyle oraya geliyorlar. Ondan sonra tekrar bedene giriyorlar. Daha sonra semadan yağmur yağıyor ve toprak yarılıyor. Bitkinin yerden çıktığı gibi insanlar mezardan çıkmaya başlıyor. Sarhoş gibi kendinden geçmiş, suratları sapsarı olmuş, benizleri geçmiş, ne olduğunu anlamıyorlar ve kimisi toprakları silerken böyle hedefe doğru gidiyor. Nereye? Mahşere. Çünkü Allah'ın kendilerine bildirmiş olduğu bir rotaları var. Oraya doğru. Yani o emredicinin yönlendirdiği noktaya doğru gidiyorlar. Kafalarına göre değil. Sanki kurmuşlar onu. Kalktı, hepsi bir noktaya yöneliyor. Çünkü o gün mülk kimin? Allah'ındır. Kahhar olan Allah'ındır. O gün kimsede yani irade bitmiştir. Gözlerden perde kalkmıştır. Artık herkes her şeyi görüyor. Farklı bir yaratılışla kaldırılıyorlar mezardan. Ve daha sonra mezardan ilk kalkacak olan Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kalkacak. Kalktıktan sonra daha önceki bir mevzuyu izah edelim burayı anlamanız için. Bütün mahlukat ölecek, sadece 4 büyük melek ölmeyecekti. Kimdi bunlar? Azrail, Cebrail, Mikail, İsrafil. Ve mezardan Peygamberimiz kalkmadan önce bu 4 melek tekrar yaratılacak. Azrail, Cebrail, Mikail, İsrafil aleyhisselam dirilecekler. Ve bunlara cennetten gidin Muhammed Aleyhisselam'ın sallallahu aleyhi ve sellem Livaül Hamd sancağını, Burak atını, cennetten gidin elbisesini, kaftanını özel hazırlanacaklar. Cennetten alacaklar bu 4 melek mahşer yerine gelecekler. Gelecekler ama tabi Cebrail düşünecek nerede yeri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bilemiyor. Arza soracak. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın yeri neresi diyecek. Arz diyecek ki beni yaratan Allah'a yemin olsun ki diyor. Öyle bir rüzgar esti ki içim dışıma çıktı. Kimin nerede ne nerede ben de bilmiyorum diyor yani. Kıyametin dehşetinden bahsediyor. Yani ortalık Öyle karışmıyor. O kendi içindekini bile anlayamıyor. Yani kıyameti anlatırken ki anlatacağız ileriki sohbetlerimizde ayrıca onu. Estağfirullah. İzel şemsu kuvret ve izel nucumun ketarat ve izel cibal suyyurat. Güneşin o gün ziyası söndürüldüğünde yıldızlar adeta tesbih tane, bağ kopmuş tesbih tanesi gibi etrafa saçılıp birbirlerine çarpmaya başladığında, tabi bunlar da gezegenlerden bir tanesi de gelip de dünyaya tosladı. Dağların hallaç pambuğu gibi atılması. Yani yer kürenin de neden öyle söylediğini sanırım kıyamet bahsimizde izah edeceğiz bunları. İçinin dışına gelmesi, ben içimde kim, ne, nerede onu da bilmiyorum diyor. Derken bu konuşma olurken belli bir merkezden bir nurun yükseldiği görülüyor aynı anda. Semaya doğru. Hemen Cebrail anlıyor ki Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın yerinin orası olduğunu görüyor ve dört melek gidip orada bekliyorlar. O anda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kalkıyor. Üzerindeki toprakları silkerken yağmur yağmış, yer yarılmış. İnsanların bitkiler gibi yerden çıktığı gibi çıkacaklar ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilk çıkan oluyor, mezardan kalkan. Cebrail aleyhisselam ve dört melek oraya geldiği zaman başlıyor endişeye Cebrail aleyhisselam. Neden endişeleniyorsun dediklerinde şu anda diyor Muhammed aleyhisselam burası yeri burası. Kalkar kalkmaz da bana ümmetini soracak, onu biliyorum diyor. Ben ne diyeceğim, ümmeti hakkında da hiçbir bilgim yok. O da endişeye kaplıyor anda. Hakikaten de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kalkıyor. Bakın dört meleği görüyor ve orada Cebrail'i görünce ümmetim diyor. Aziz Müslümanlar, dikkat ediyor musunuz? Kimin peşinde gitmemiz gerektiğini kendinizi düşünün. Herhangi bir musibette, depremde, herhangi bir şeye mahsur kaldığınızda, kötü bir şeye ilk aklınıza gelen kimdir? Çocuklarınız, evlatlarınız, eşiniz değil mi? Malınız, mülkünüz ne oldu diyor. Ama Ahmed, Mahmud, Muhammed, Mustafa olan sallallahu aleyhi ve sellem, Hz. Muhammed Aleyhisselam ilk kalktığında ne diyor Cebrail'e? Ümmetim nerede diyor. Ümmetim nerede? Endişe. Kafasında hangi endişe? Kimin takip edilmesi gerekiyor sizin şu anda dünyadayken dahi? Kimi takip etmeniz, önder olarak kimi takip etmeniz gerektiğini anladınız mı şu anda? Hayatını bilmeniz gerektiğini. Mezarda dahi size sorulacak men nebiyyüke, nebin kim? Anlat bakayım sen Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı nasıl biliyordun? Hadi anlat. Bir şarkıcının hayatını bildiğin kadar, bir sanatçı müzikçinin hayatını, bir batılının hayatını bildiğin kadar sen kendi peygamberin hayatını biliyor musun? İşte bu peygamber senin için orada endişe çekiyor. Kızım Fatıma demiyor. Eşim Ayşe nerede demiyor. Hatice nerede demiyor radıyallahu anhum. Ümmetim nerede diyor. İşte dünyada bugün dahi anlatılması gereken birisi varsa o da Hazreti Muhammed Aleyhisselam sallallahu aleyhi ve sellem, tüm dünyaya anlatılması gereken örnek şahsiyet. Takip edilip onun hayatının hayatımıza düstur edilmesi gereken bir şahsiyet.
İşte ümmetim diyor. Cebrail diyor ki ya Resulallah bilemiyorum. Bugün mülk Allah'ın, kahhar olan Allah'tan başka hiç kimse konuşamıyor deyince ne demek diyor. Hani bizim geçmişimiz ve geleceğimiz affedilmişti. Ya Cebrail, o anda secdeye kapanıyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ağlamaya başlıyor. O anda tabii bunu daha ayrıntısını mahşer alanındaki durumda anlatacağız tabii ki aziz kardeşlerim. O anda Cenab-ı Allah'tan nida geliyor tabii. Cenab-ı Allah izliyor her şeyi. Biliyor. Habibini, sevgilisini tanımaz mı? Ey Habibim kaldır başını diyor. Ne isteyeceksen verilecek senin ümmetine diyor. O gün mahşer yeri toplanmış. Mezardan kalkıp mahşere doğru giderken kimisi sürünerek gidiyor. Kimisi kafalarında yılan dolanmış, enselerinde o şekilde geliyorlar. Kimisi yürüyerek geliyor. Fakat ortalık sessizlik, çıt yok, korku, heyecan. Ama burada kafirler içine gelince onlar ateş topuyla beraber geliyorlar. Oturuyorlar ateş, yürüyorlar ateş, dinleniyorlar ateş. Bir ateş de onları sürekli orada takip ediyor. Yabani hayvanlar mezardan çıkmış mahşere doğru geliyor. Kuşundan, aslanına, canavarından neyse aklınıza gelen bütün timsahından her bütün vahşi hayvanlar da çıkmışlar. Mahşere doğru mahkemeye geliyorlar hesap vermeye. Normalde hayvanlar ne olacak? Toprak olacaklar. Toprak olmak bile çok ne kadar güzel bir şey. Estağfirullah ve yegulul kafirune ya leyteni kuntu turaba. O gün kafirler diyecek ki keşke toprak olsaydık da insan olmasaydık. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh bir gün bir kuşu ağaçta görüyor da ne mutlu sana diyor. Keşke ben de bir kuş olsaydım diyor. İnsan olmasaydım. Çünkü insanın sorumluluğu çok ağır, mesuliyeti ağır. Keşke diyor kuş olsaydım. Neden? Çünkü hayvanlar da toprak olacak. Tabi bunun içerisinde kıtmir gibi, Resulullah'ın devesi gibi bazı hayvanlar cennette olacaklar. İşte mahşere bu hayvanlar neden gelecekler? Boynuzsuz koyun boynuzludan hakkını almaya gelecek. Diyecek ki bu ara sıra bana bu kafasını gösteriyordu, beni korkutuyordu. Düşünün artık günümüzde hayvanın ayağını kesip, köpeklerin kesip atanlar, ateşte yakanlar, kedileri öldürenler, işkenceler yapanlar, düşünün onların orada ne çekeceklerini. O gün para da yok ki versin. Gelmişler terden gırtlağına kadar gelecek. Kimi kulak memesine kadar tere boğulacaklar. Neden? Dünyada terlememiş Allah yolunda. Burada terlemeyen insan orada terletecekler onu. Çünkü güneş bir mızrak inecek tepesine.
Şu anda 50-60 derecede ne haldesiniz? Klimayla bile duramıyorsunuz. Yazın yaz geldiği zaman tedbirini nasıl alıyorsan, kışında soğukta nasıl tedbirini aldığın gibi, ahiretteki bu durum için neden tedbirini almıyorsun ey aziz kardeşim? Neden tedbirini almıyorsun? Tedbirsiz gidersen o gün terletecekler. Korku, kimsede çıt yok. Herkes bir göz dikilmiş, gözden perde kalkmış. Hayvanlar, insanlar, cinler, herkes birbirini görüyor o gün. Her şey ayan beyan olmuş. Kahhar olan Allah'tan başka o gün soruyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu, bugün mülk kimin? Yine kendisi cevap veriyor. Mülk benim. Niye? Çünkü konuşamıyorlar. Ne oldu o çeneler? Televizyonlarda çıkıp bangır bangır konuşmaları ne oldu? Çıkıp meydanlarda caka satmalar, gidip gelen mi var ahirette demeler. Neden bunlar söyleniyor? Ahirette dirilişte sorun var. Kur'an'ı da açıp okumadığından bunlardan haberi yok. İbrahim Aleyhisselam bir gün Cenab-ı Allah diyor, ya Rabbi diyor, ölüyü nasıl diriltiyorsun diyor. Peygamber, bakın bunu soran peygamber. Ölüyü nasıl diriltiyorsun bana bir göstersen diyor. Ya İbrahim inanmıyor musun? İnanıyorum ya Rabbi. Ya insan işte inanıyor da gözüyle de müşahede edip onu ikna edecek şekilde karşı tarafa anlatmak için, onu mutmain olması için bu soru soruyor. Yoksa bir peygamber tabii ki inanıyor. Gaybe iman zaten bil bilme, aklın yatsa da yatmasa da inanmak zorundasın. İnanmayan insan zaten iman etmiş olmaz. İşte ahirete iman da öldükten sonra dirilmek de imanın şartlarından bir tanesidir. Buna inanmayan insan zaten kafirdir o. İmanı yoktur o adamın. Çünkü amentünün şartından bir tanesi öldükten sonra dirilmeye inanmaktır. Ben görmedim. Senin gözün ne kadar görüyor ki? Sen elektriği görebiliyor musun? Dokun bakayım şeye, bakıra. Yok de hadi. İmam-ı Azam'a da aynısı geliyor bir tane diyor. O diyor ki bana Allah'a göster diyor. Haşa Celle Celaluhu. Bir tane bir zındık geliyor ona soruyor. Diyor ki bana Allah'a göster diyor. Sen de bana aklını göster. Hadi göster. Niye? Yok diyemiyor yani, aklım hani gösteremiyor. Yok mu yani şimdi gösteremediğinden dolayı senin aklın yok mu? Var. Ama göremezsin. Bazı şeyleri onun hissediyorsun. Öldükten sonra dirilmeye inanmıyormuş. Hani görmek istiyorum. Zaten Cenab-ı Allah sürekli gösteriyor Celle Celaluhu. Akşam yatıyorsun, ölüyorsun. Kendinde misin? Sabah diriliyorsun. Aha sana bir alamet. Kışın geldi, bütün yapraklar, otlar, hiçbir şey yeşillik kaldı mı? Kainat öldü. İlkbaharda ne yapıyor? Filizlenmeye başlıyor. Diriliş var. Ölüp ölüp diriliyor. Artı bunun kendi içinde de ölüm dirimler var. Her mevsimde ayrı sebzeler geliyor. O sebze ölüyor, başkası kalkıyor. O gidiyor, başkası aynı insan gibi. Yaşıyor, ihtiyar ölüyor, onun ortancılar geliyor, onun yerine geliyor. Çocuk doğuyor, gençlik. Sürekli ölüp ölüp diriltiyor zaten Allah sana bu misali gösteriyor. İbrahim Aleyhisselam da işte şimdi insanı tabii insan zayıf olduğu için mantığı algılamıyor bazı şeyleri. Allah tabii yarattığı kulu da bilmez mi? Bunu bildiğinden dolayı işte her gün gözünün önünde ölüp ölüp diriliyor her şey. Zaten kainatta hiçbir şey yok olmuyor. Hiç kimse yok edemez Allah'tan başka Celle Celaluhu.
Yani elinize bir buğday tanesi düşünün. Atıyorsun toprağa, ne yaptın? Öldürdün. Fakat o ne yaptı? Öldü ekin olarak. Başak olarak ne yaptı? Dirildi. Güneşte sarardı, ettirdiniz, hasat yaptınız, tekrar öldürdünüz. Bu sefer buğday tekrar elinize geldi. Götürdünüz değirmene, taşın altına koydunuz, ezdiniz, ittiniz, yine öldürdünüz. Bu sefer un olarak dirildi. Unu gittiniz, su koydunuz, hamur yaptınız, ettiniz, ateşe attınız, somun olarak dirildi önünüze. Olmadı, yediniz, öyle öldüreyim dediniz, öldü. Bu sefer affedersiniz dışkı olarak çıktı, toprağa karıştı, gübre oldu, tekrar geri bir döngü var. Hiç kimse bir şey ekleyemez, hiç kimse de bir şey yok edemez kainattan. Her şey ölüp ölüp diriliyor zaten. Gözün içine baka baka. İşte onu görecek göz lazım. Şimdi bu tiplere de anlatmak için gününde tabii İbrahim Aleyhisselam'ın bana diyor bir göster diyor. O zaman diyor ki 4 tane kuş al diyor. İşte bunun horoz, işte tavus kuşu, bir de ördek, güvercin ve karga olduğu söyleniyor bunların. Bunları kafalarını kesiyor, bir kenara koyuyor. Vücutlarını böyle lime lime doğuruyor, kıyma yapıyor, birbirine karıştırıyor hepsini. Cenab-ı Allah'ın tabi buyruğu şeklinde. Dörde bölüyor, her birinin bir parça dağlara bırakıyor. Sonra diyor ki Allah'ın izniyle gelin. Havada o etler bir araya geliyor. Herkes kendi parçasının yerine oturuyor. Cesetler havada birleşip başsız olarak geliyor. Kendi kafalarından birleşip normal haline dönüşüyor. Bu bir misal. Bazı rivayetlere göre İbrahim Aleyhisselam neden sordu? Bir gün deniz kenarında yürürken bir tane insan cesetine rastlıyor suda. Gelince bir bakıyor denizdeki hayvanlar bunun vücutundan bazı parçaları koparıp alıyor, yiyorlar. Bir kısmı da denize dökülüyor. Cesedin bir kısmı sahile vuruyor. Sahilde de kuşlar da yiyor. Bir kısmı toprağa karışıyor. Ya bir kısmı balıklarla gitti. Bir kısmı denize döküldü. Bir kısmı toprağa girdi. Bir kısmını kuşlar aldı götürdü. Bunlar nasıl bir araya gelecek? İşte bundan dolayı bunu gördüğünde o soru soruyor ve gözüyle görünce de her şey ortaya çıkıyor. Öldükten sonra dirilme var mı yok muymuş, yok kabirde azap var mıymış, hep bunlar birbirini tetikleyen konular. Seni o noktaya, şüpheci noktasına getiren konu ne? Okuduğun kitaplar. Batı felsefesini okursan bu sorular sürekli oluşacak kafanda. Çünkü o zaten kendisi Batı çözemedi ki inancını düzgün. Sana akıl versin, sana nasihat versin. Batı felsefesinde, Alman felsefesinde insanın ilah olmaması için günah işlemesi gerekiyor. Sakat düşünceye bak. Halbuki bizim inancımızda ne diyor? Doğan her insan tertemiz doğar. Orası ayrı konu. İşte o da diyor ki bunlar nasıl dirilecek? Yani her asırda bunlar olacak bu sorular. İlk diriliş mi zor, ikinci diriliş mi? Olsaydı ilki, haşa Allah, ilki de zor değildir.
Hani aklı gözüne inmiş olanlara anlatmaya çalışıyoruz meseleyi. Hazreti Ali'ye de bir gün geliyor diyor, bir tane o asrının zındıklarından bir tanesi diyor ki ya diyor öldükten sonra dirilme var mı yoksa diyor ne yapacaksın? Hazreti Ali de diyor ki tamam diyor. Eğer senin dediğin olursa diyor tamam. Benim kaybedecek ne şeyim var? Ben dünyada kalktım, namaz kıldım, ettim, biraz şey yaptım ama sorun yok. Senin dediğin olsun. Ya dedi benim dediğim çıkarsa, bir diriliş varsa, yerden öldükten sonra dirilme varsa, hesap varsa o zaman sen ne yapacaksın? Bittin sen. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne buyuruyor biliyor musunuz? Akıllı insanı tarif ederken akıllı insan kimdir biliyor musunuz? Ahiretini bilip onun için çalışan insandır. Sen din adına da konuşsan da etsen de şunu ne yaparsan yap, mahşerde göreceğin şey ne biliyor musun? Gece kılmış olduğun 2 rekat namaz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah sizi de bizi de bu tür felaketlerden korusun. Lillahi Teala'l Fatiha.